Bu çocuk hiç oturmuyor.
Hı hı.
Sınıfta ben bu çocuğu zapt edemiyorum.
Hı hı.
Ben bir şey anlatıyorum, daha cevap, hani sözüm bitmeden o cevabı bana yapıştırıyor.
Hı hı.
Bu çocuğu alın diyen öğretmen de duyuyorum bazen. İşte ne bileyim bir komşu duyuyorum. Senin çocuk hiç yerinde durmuyor, sürekli ses yapıyor da diyenini de duyuyorum. Bunun bir kategorisi var. DEHB diye geçiyor değil mi?
Evet. <laughs> Evet. Evet, evet.
Yanılmıyorum. DEHB bu çocuklardan nasıl bahsedebiliriz? Yani aslında bunun seyrinde olduğunu nasıl anlatabiliriz?
Hı hı.
Yani bunu bize nasıl anlatırsınız?
Hı hı. Aslında her çocuk hareketli olacak diye bir nitelendirme yok. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu alt kategorilere de ayrılıyor. Sadece dikkat eksikliği gösteren çocuklar, sadece hiperaktivite gösteren çocuklar, evet.
Ya da dürtü.
Ya da işte ikisini birlikte hem dikkat eksikliği olan hem de hiperaktivitesi fazla olan çocuklardan bahsediyoruz. Burada yine özgül öğrenme güçlüğünde de bahsettiğimiz gibi çocuğun durumu ne?
Bahsettiğimiz gibi.
Çocuğumuz hangi konuda zorlanıyor? Dikkat mi gerçekten dağınık, hiperaktivitesi mi var? Bu kısımlara odaklanıp aslında yine bir hekim desteği alarak hangi noktada tedavi başlatılacak ya da ne konuşulacak, özel eğitimler de devreye girecek, aslında ona bakmak ve odaklanmak lazım. Bunun yanında aile eğitimi bu kısımda çok önemli. Çünkü bu çocuklarla iletişimi nasıl kuracağız, nasıl sınır koyacağız ya da nasıl yol göstereceğiz? Aslında bu noktada anne ve babaların da eğitimi çok kıymetli.